Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Borcu geri öderken gönüllü olarak bir miktar fazla vermek faiz midir? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sizin en hayırlılarınız borç ödeme hususunda en iyi olanlarınızdır buyurmaktadır. Bu Buhari'de vekalet bölümünde ve Müslim'de musakat bölümünde geç, geçen bir rivayet. Yani bununla Peygamberimiz her, hem borcu vaktinde ödemeyi teşvik ediyor, hem de borçlunun borcunu öderken alacaklıya e, güzel bir şekilde e, ödemesini tavsiye ediyor. Yani gönüllü olarak fazladan bir şey vermesinin güzel bir davranış olacağına işaret ediyor. Önceden belirlenmiş bir şart yok. Hiçbir sebep yok. Yani alacaklının talebi yok ve borçlu da herhangi bir vaatte de bulunmamış. Sadece borcunu öderken daha iyi bir şekilde karşılık vermiş olmaktadır. Bu fazla miktar sadece gönülden gelen bir güzel davranıştır, hayırlı bir davranıştır. Faizle ilgisi bulunmamaktadır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.